Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle konuşmak üzere ve istiyorum hani daha derinden biz anlayabilmek için yani ne bize Rab öğretiyor ve iman hakkında. O ne var iman? Mesela biz duyuyoruz annemizden, babamızdan bize bir şeyler öğretiyorlar. Yani iman Rabbi tanıttırmak istiyorlar. Daha çok anneler, babalar istiyorlar hani biz Rab'le tanışalım diye. Her tür iman olsa bile çocuklarına bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Ama bunda kalmıyor. Biz hiç diyemeyiz hani annem babam imanlı ve ben onların aşırı ben de kurtulmuş olabilirim. Onlar beni de kurtarırlar kendi imanlara göre. Ama Rab bizden istiyor bizim imanımızı görme. Gerçekten ben ona iman ediyorum mu? Bunu herkes kendine sorabilir. Yani e, İsa Mesih'i kabul edebiliyor muyuz? İsa Mesih'i Rab olarak gerçekten biliyor muyuz? Yani onları biz kendi kendimize sorabiliriz. Evet. Ee, biz iyiyiz diyene değil, yani çok iyiyiz o yüzden kurtulmuş olabiliriz. Hayır, bundan daha önceki vaazlardan da e, bahsetmiştim. Ama e, Rab bizi günahkar olduğumuz gibi kabul ediyor, bizi affetmek istiyor ve bize sonsuz yaşamak vermek istiyor. E, bu bizim e, iyiyiz diyene değil, sadece Rabbin armağanı olduğu için, bizi sevdiği için bize bunu e, e, bir hediye olarak sunuyor. Şimdi biz okuyacağız Yuhanna'da birinci bölüm on ikiden on üçe kadar. Ne diyor burada? Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Onlar ne, kad, ne, kan, ne kandan ne de beden ne de insan isteğinden doğdular. E, tersine Tanrı'dan doğdular. Yani bize burada biraz artık açmak istiyor. Hani insanlar bir kere doğuyor ve daha bir kere doğmaları, ikinci sefer doğmak. Bu biraz insanları şaşırtıyor gerçekten. Çünkü o yerleri de okuyacağız. İleri doğru takip ederseniz ben bu yerleri size açıkça e, anlatmaya istiyorum ve belirtmeye. Çünkü izleyerek kutsal kitabı biz onun aşırı iman e, kendimize kurtuluş buluyoruz. Evet, e, bakarak ne söylüyor e, Nasıl biz İsa Mesih'i kabul edebiliriz? Bu çok e, böyle insanlara e, farklı görünüyor. Yani İsa Mesih'i kabul etmek mi gerekiyor? Yani nasıl onu kabul edebiliriz? Biz şu an görüyoruz e, Yahya'da üçüncü bölüm yirminci ayette ne diyor? Ee, şöyle. İşte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açırsa onun yanına gireceğim. Ben onunla, o da benimle birlikte yemek yiyeceğiz. Ya burada çok güzel bir e, ayet. Gerçekten İsa Mesih o bizim ailemiz gibi barabar yemek yemeyi istiyor. Yani nasıl bir yemek yemek? Ya şu an beni dinleyenler mesela diyeceğiz ki o da aramızda biz bu kutsal e, sözlerden ruhumuzu böyle e, yemek veriyoruz. O yüzden İsa Mesih aramızda ve o, o da bizimle beraber, yani bu sohbetleri, bu kalbimizi güçlendirmek için iman aşırı o da bizim kapımızı çalıp aramıza girebiliyor. Ee, mesela diyeceğiz hani burada e, kutsal kitap Yahya'nın açıklığında e, Rab bunu açıklamış, yani böyle açıklık göstermiş yani kiliselerin hallerini ve burada diyor ki kapını çalıyorum, kapınızı açırsanız ben de girerim. Mesela bizim yürek kapılarımızı, bizim kalp kapılarımızı çalıyor. Yani hiçbir zaman zorla İsa Mesih senin hayatına girmez. Sen onu kendin istemezsen ve aramazsan. O yüzden biz kutsal kitabı izleyerek adım adım iman hakkında daha çok şeyler öğrenebiliyoruz. Ee, şimdi bir daha okuyacağız Romalılarda. Romalılarda onuncu bölüm dokuzuncu ayet. Ne diyor burada da? Yani burada biz görüyoruz İsa'nın Rab olduğunu ağzınızla açıkça söyler ve Tanrı'nın onun ölümden dirilttiğine yürekle, yürekten iman ederseniz kurtulacaksınız.
Burada bizä kanıt gerçektän görüyoruz. Kutsal Kitap. Yani bizä hiç başka bir şey gerekmiyor. Ne Ahmet, ne Mehmet, ne başka isimlär, hiçbir isim bizi artık kurtaramaz. Sadece İsa Rab olduğunu aazımızlan gerçektän onun işlerindän bahsedärseydik, iman edärseydik, ani o bizim Tanrımız, biz gerçektän kurtuluş, kurtuluş bulacağız. Çünkü iman ederseniz kurtulacaksınız. Herbir insan gerçektän İsa Mesih'i bizim için öldüü için, bizim günahlarımızı aldığı için, bizä şifa verdiği için, ha, sonsuz yaşamak getirdiği için iman ederseydik, biz varız kurtulmuş. Yani bizim içimizä bir esenlik gelsin. Herbir insan biliyor, ani e, nasıl e, rahatsız olabilirlär. E, sadece diğer insannar, angısı imanları yok. Bizim içimizdä esenlik var. Her durumda biliyoruz, ani bu dünnä çok kötülär, e, kötülük gelir üzerinä. Çok e, yani zorluklar, ama bizim içimizdä esenlik var. Çünkü İsa Mesih bizim içimizdä ve o bizim hayatımızı kontrol ediyor ve bizi kendisinnän tanıştırmak istiyor. Bu yeryüzünä o yüzdän geldi, bizä kurtuluş vermäk için. Yani bu er, gök yani geçecek, ama benim sözlerim geçmeyecek. Ölä bahsediyor Kutsal Kitap. Bakarak Elçilerdä dördüncü bölüm, yani on ikinci ayette ne diyor? Başka hiç kimsedä kurtuluş yoktur. Bu e, göğün altında insanlara e, bağışlanmış diyor. Bizi kurtaracak başka hiçbir ad yoktur. Yani burada emin olun, İsa Mesih bize geldi e, iki bin fazlasıyla sene önce söyledi bu durumlar için. Neler bekliyor bu dünyayı ve söylüyor, hani başka hiçbir isim yok, hiçbir peygamber, hiçbir insan olarak hiç kimseye aşırı biz kurtuluş bulamayız. Sadece İsa Mesih'te. Sizi bugün sormak istiyorum. Siz İsa Mesih'i kabul ediyor musunuz Rab olarak ve sizin kurtarıcınız olarak? Siz de kendinize sorun. Yani e, görüyoruz açıkça kutsal kitapta yazılı, hani sadece benim ismim aşırı. Sadece benden geçebilirsiniz babaya ve ben sizin e, günahlarınızı kendi üzerime aldım. Yani bir kere Bütün dünya kurban edildi ve bir kere de gelecek kendini göstermeye e, onlara kim onu imanla bekliyor. İşte böyle arkadaşlar, kendi kendinize sorabilirsiniz. İmanlıyız mı biz yoksa da sadece e, işitiyoruz mu? Kabul ettik mi İsa Mesih'i yoksa da e, sadece bir taraftan e, bakıyoruz nasıl insanlar e, gidiyorlar, itaat ediyorlar ve ona e, şey e, tapınıyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Biz de Rab'le barışıklı olalım lazım. Yani onun yaklaşıyor gelmesi daha da yakın olduğu için bize sormalıyız kendimize, hazır mıyız biz İsa Mesih'le karşılaşmaya? E, zaten Kur'an'da da yazılı, hani tekrar gelecek. İnsanlar bunu e, sadece e, tekrar geleceğini biliyorlar ama hani e, böyle kiliseyi almak için hiçbir e, anlamı yoktur onlar için. Çünkü niye kiliseyi alacak? Kim var kilise? Kilise gerçekten var e, oluşan e, senden benden birer taş gibi. Yani böyle diri bir kilise e, İsa Mesih onu gelecek almaya. Bir örnek daha var gelini ve İsa Mesih var damat. Yani damat olarak bu zorlardan hiçbir zaman bırakmayacak kiliseyi ya da diyeceğiz ki gelini o zorluklar içinde kalsın. Biliyoruz hani daha kötü şeyler bu dünyayı bekliyor. Ama biz biliyoruz, umudumuz var. İman etmeyen insanlar neye umutlarını bağlıyorlar? Yani e, biraz böyle e, umutsuz yaşamak çok zor. Ama Rab İsa Mesih'le yaşarken bizim içimizde esenlik var, sonsuz yaşam var, günahlarımızı affeden e, biri var. Yani o da var İsa Mesih. Yüreklerinizi açın. Bir ışık gibi Rab İsa Mesih'i yüreklerinize kabul edin ve yaşayın gerçekten e, siz e, yüreklerinizi açarak İsa Mesih sizin hayatlarınızda da yaşasın. Rab sizi gerçekten bereketlesin. Bu sözler sizin aklınızı yani gerçekten değiştirsin. E, yani bu dünyanın e, düşünceklerinden değil, bizim düşüncekler farklı olmalıdır. Çünkü kutsal kitapta diyor hani yani değiştirin düşünceklerinizi. Yani bakın bana bakın, ben size elimi uzatıyorum. Sizi kurtarmak istiyorum. Bana dönün, bana gelin. Ve bende sadece var sonsuz hayat ve e, sonsuz yaşam. Rab sizi bereketlesin ve devamlı sizinle konuşmak gerçekten güzeldir ve Rab sizin kalplerinize dokunmak istiyor. Bereketler herkese, ailenize, sevdiklerinize, etraflarınıza, çocuklarınıza, eşinize. Rab her birinizi bereketlesin. Amin.